Herkese selamlar. Hızlı bir piyasa analizi yapalım. Kripto tarafına ve Nasdaq endeksine hızlıca bir bakış atacağız. Ve V I X endeksinde de bazı takip etmemiz gereken durumlar var. Burada bir yükseliş formasyonu çıkmış durumda. Burayı da bir detaylıca bakacağız. Şimdi Onchain tarafında bazı pozitif sinyaller var. Yani E T F'lere pozitif girişler var ama genel olarak piyasaya baktığımızda hem Bitcoin bu alanda yataya bağlamış durumda. Yani yüz dört bin beş yüz ile doksan dokuz bin beş yüz aralığında git gel yapıyor. Ve U S D T dominans tarafına baktığımızda da uzun vadeli bu düşüş trendinin şu anda üstünde fiyatlıyoruz. Yani trendi yukarı yönlü tas tamam kırdığını söyleyebiliyoruz. Piyasa yapıcılar eğer buradaki fiyatlanmayı bir manipülasyon olarak tutarsa tekrardan trend altına giriş yapar ve bu bizim için pozitif olur. Ama şu an için bunu söyleyemiyoruz çünkü trendin üstündeyiz ve yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Bitcoin ile ilgili daha detaylı bir değerlendirme yaparsak eğer, burada bizim bir fincan kulp ihtimalimiz vardı ama bu ihtimal yavaş yavaş ortadan kalkmış gibi görünüyor. Bu şekilde bunu çıkarmış olayım ve burada başka bir risk karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturmuş durumda ve burası eğer piyasa yapıcılar tarafından bir ters flama formasyonu olarak çalıştırılırsa burada takip ettiğimiz büyük flamanın hedefine doğru yeni bir düşüş dalgasını destekleyen bir formasyon olarak çalışmaya başlar. Umarım bu gerçekleşmez. Buradaki trendi yukarı kırmamız lazım. İhtimalleri değerlendirmeye devam ediyoruz ve yeni alımlar için beklemeye de devam ediyoruz. Daha ucuzdan alım yapmamız bizim için çok daha iyi olacaktır. Yani piyasaya bir miktar alıcı gelmesi halinde buradaki ihtimallerin hepsi ortadan kalkar. Ama şu an risk tamamen ortadan kalkmış değil. O sebeple birkaç yayındır bahsettiğim gibi defansif duruşumuzu korumaya devam ediyoruz. Anlık bir negatif durum söz konusu olduğunda zaten Telegram'dan hemen ses kaydı atıyorum. Twitter'dan da hemen bilgilendiriyorum. Eğer ekstrem bir durum olursa oradan hemen bir ses kaydı atıyor olurum zaten. Şimdi C M E vadeliler tarafına baktığımızda herhangi bir değişim söz konusu değil. Yukarıda yüz on üç bin seviyesinde çok küçük bir açık gap var ve aşağıda da doksan bir bin doksan iki bin aralığında uzun süredir kapatmadığımız bir gap var. Bunları takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Bitcoin dominans tarafına bakalım. Dominanstaki durum bize şunu anlatıyor tam olarak. Bitcoin yatay fiyatlanmaya devam ederken altcoin'lere bir miktar para girişi oluyor. Yani çok çok ucuzlamış olan coin'leri piyasadan yavaş yavaş toplamaya başlamışlar. Bunu pozitif bir sinyal olarak değerlendirebiliriz. Yani son bir gündür altcoin'lerin Bitcoin'den daha iyi bir performans gösterdiğini söyleyebileceğimiz bir fiyatlanma var burada. Ama yine de rahatlamamız için yeterli değil. Burada takip ettiğimiz bu yükseliş trendinin aşağı yönlü kırılması bizim tam olarak istediğimiz şey. Takip etmeye devam edeceğiz. Bu arada bir miktar daha geri çekilme olması halinde altmış sıfır yedi seviyesi çok uzun süredir takip ettiğimiz ve devamlı olarak direnç olarak çalışmış bir yer. Önümüzdeki süreçte muhtemelen güçlü bir destek olarak karşımıza çıkacak. Bunu da aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Şimdi U S D T dominans tarafına gelelim. Bugün yine en önemli grafiğimiz bu. Günlük grafikte bakalım öncelikle. Buradaki fiyatlanmayı ben açıkçası çok pozitif bulmuyorum. Uzun vadeli bu yükseliş trendinin Yukarı kırılımı sonrasında burayı bir ihlal olarak bıraksaydı ve trendin altında tekrar fiyatlanmaya başlasaydı herhangi bir sorun yok, buradan aşağı yönlü devam edebiliriz diyebilirdim. Lakin şu anda bu düşüş trendin kırılımı sonrasında bizi tutan tek şey beş elli yedi Fibonacci direnci. U S D T dominans bu seviyenin hemen altında tutunmaya devam ediyor. Yani olur da yukarı yönlü küçük bir hareket söz konusu olursa bu direncin üstünde yeni bir yükseliş dalgası, yani dolayısıyla da kriptolarda yeni bir düşüş dalgasıyla karşı karşıya kalma riskimiz var. Bu şekilde bir flama formasyonu da oluşturmuş durumda. Eğer bir kırılım söz konusu olursa piyasayla ilgili yeni işlemler yapmama konusunda hassasiyet göstermeye devam etmemiz gerekiyor. Aşağı yönlü bir hareket söz konusu olur ve trendin altına tekrar giriş yaparsak bir miktar rahatlayabiliriz. Ama yine de beş seviyesini de takip etmeye devam edeceğiz. beş seviyesini unutmayalım çünkü haftalıkta takip etmeye devam edeceğiz. Hatta haftalıkta da göstermiş olayım tekrar. Yeni gelenler için tekrar yaptığımız bir değerlendirme olsun. Burada takip ettiğimiz bu siyah hareketli ortalama gördüğünüz gibi tam olarak beş seviyesinden geçiyor. Ve hemen üstündeki mavi hareketli ortalama da yüz günlük hareketli ortalama. Bu da iki yüz günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde. Yani beş seviyesinin hemen üstünde hareket ediyor. Burası önemli bir direnç seviyesiydi. Gördüğünüz gibi üç hafta boyunca burayı aşamamıştık ama aştıktan sonra da burası nasıl direnç olarak çalıştıysa artık destek olarak da çalışacaktır. Yeni işlemler alırken oyun planımızı buna göre yapmamız lazım. Şimdi total grafiğine hızlıca geçiş yapalım. dört saatlik periyotta baktığımızda U S D T dominansta karşımızdaki oluşumun aynısı. Burada da aynı şekilde karşımızda bu şekilde bir ters flama formasyonu ihtimali karşımızda belirmiş durumda. Buranın kırılımıyla alakalı da oyun planımızı değerlendirmek durumundayız. Dikkatli olmak faydalı olacaktır. Şimdi daha önce de belirttim, tekrar belirteyim. üç nokta elli trilyon dolar ve üç nokta altmış sekiz trilyon dolar seviyesi çok önemli ve güçlü dirençler olarak karşımızda. Bu dirençleri aşmamız halinde kademeli olarak piyasa pozitife gitmeye devam edecektir. Ve üç nokta altmış sekiz trilyon dolar seviyesi üstünde piyasa artık yeniden pozitif fiyatlanmaya dahil olacaktır. Takip etmeye devam edeceğiz. Total grafiği ile ilgili daha önce zaten takipte olduğumuz bu üçgen formasyonu hala çalışmaya devam ediyor ve hedef noktası olarak iki nokta doksan trilyon dolar seviyesi takibimizde olmaya devam edecek. Önümüzdeki süreçte fiyatlanmayı beraber takip edeceğiz. Şimdi çok hızlıca Onchain tarafında ne durumdayız buna bakalım. Benim Onchain analizinde en çok önemsediğim grafiklerden biri long short oranları ve long oranlarında hala düzgün bir yükseliş söz konusu değil. Buradaki gördüğünüz yoğun düşüş on bir Ekim'de yapılan manipülasyonda piyasanın dışına atılan küçük yatırımcıların long işlemleri ve tamamen ortadan kalktılar ve short oranlarında da sert yukarı yönlü bir hamle söz konusu olmuştu. Sonrasında da zaten piyasanın toparlanmadığını grafik üstünde görebiliyorsunuz. Piyasada şu anda yeni ve hacimli long işlemler açılmış değil. Bitcoin tarafında bir miktar daha geri çekilme olursa, yani doksan bin civarına doğru bir geri çekilme söz konusu olursa muhtemelen çok ciddi alıcılar gelmeye başlayacaktır. Bunun olup olmayacağını birlikte göreceğiz tabii ki. Ama buradaki alıcılar muhtemelen bunu beklemeye devam ediyor. Takipte kalmaya devam edeceğiz. Short emirler de yatay fiyatlanmaya devam ediyor.
Burada da ekstrem bir durum söz konusu değil. Son dönemde short işlemlerde bir artış olmuştu ama yeni bir artış gözlemlemiyoruz. Yatay fiyatlanmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Balina siparişleri tarafına bakalım. Şimdi burada daha önce doksan dokuz bin yüz bin aralığında çok fazla long emrin olduğunu söylemiştim ve bu emirlerin hepsi çalışmış gibi görünüyor. Ve doksan iki bin civarına yine çok fazla long emir biriktirmişler gibi görünüyor. Yani piyasada anlık sert bir hareket bile olsa muhtemelen bu alandaki emirler piyasayı tutacaktır. Takip etmeye devam edeceğiz. Açgözlülük endeksinde ne durumdayız? yirmi üç seviyesinde hala ekstrem korkulu bir alana gelmedik. Yine buradaki endekste tüm piyasanın korkulu olduğunu görmek alım sinyali olarak değerlendirilebilir ama ekstrem korkulu alanda genellikle piyasa yapıcılar mal toplamaya başlar ve sonrasında buradaki ok yavaş yavaş açgözlü alana doğru yükselmeye başlar. Ve ekstrem açgözlü alanda da piyasa yapıcılar satış yapmaya başlar. Yani bu grafiğin çalışma prensibi tam olarak bu şekilde. Ethereum E T F'leri tarafına baktığımızda pozitif bir sinyal var. Yani on iki milyon dolarlık bir alım var ve özellikle BlackRock'ın alması bence en önemli kısım. BlackRock eğer alımlara devam ederse muhtemelen diğerleri de BlackRock'a katılacaktır. Önümüzdeki günlerde buradaki pozitif fiyatlanma devam edecek mi etmeyecek mi beraber takip edeceğiz. Aynı şekilde Bitcoin tarafında da bir miktar alım var. Yani iki yüz otuz dokuz milyon dolarlık bir alım var. Ama son günlerde satışlar çok büyük olduğu için şu anda piyasayı çok ciddi şekilde yukarı kaldıracak bir durumda değil. Burada da istikrarlı şekilde birkaç gün üst üste alım gelirse eğer muhtemelen piyasada yeni pozitif sinyaller görmeye başlıyor olacağız. Şimdi grafiklere tekrardan bir dönüş yapalım. Biliyorsunuz dün size Nasdaq grafiğini göstermiştim ve burada bir ters fincan kulp formasyonu vardı. Ve bu formasyonun kırılımı neredeyse gelmek üzere. Buradaki yükseliş trendinden şu anda yukarı yönlü yeni bir tepki alma aşamasında. Bu tepkinin gerçekleşmesi halinde tekrardan satış yeme durumu söz konusu olur ve burayı kırarsa formasyon hedefini zaten Telegram'dan da size paylaştım. Yani dün akşam bunu size atmıştım. Çünkü olur da burada sert bir hareket olursa yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalama bu seviyeden geçtiği için burayı kırmızıyla işaretledik. Kripto piyasası da tabii ki bundan negatif etkilenecektir. Çünkü çoğu zaman pozitif korelasyonda ilerliyor. Ani düşüşler söz konusu olduğunda bu doğrudan kripto piyasasına da yansıyor. Bu anlamda takip etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki takip ettiğimiz hisseler de var. Bu hisselerle ilgili de değerlendirme yapmamız lazım. Ve tabii ki takip ettiğimiz hisseler de var. Endeksteki düşüş doğrudan bu hisseleri de etkiliyor olacak. Zaten geçen günkü yayında hepsini tek tek anlatmıştım. Sadece Circle hissesi kalmıştı. Circle hissesiyle de ilgili şu detayı da vereyim. Burada biliyorsunuz yüz yirmi dört seviyesinin aşağı yönlü kırılması halinde büyük ölçüde stop olacağımı söylemiştim. Daha önce buradaki fincan kulp formasyonunu takip ediyorduk. Lakin burası kırılınca burayı da zararda kapattım ve hatta maalesef son günlerde en yüksek zararla kapattığım pozisyon. yetmiş yedi civarından tekrardan almaya başlayacağım. Çünkü Circle hissesi önümüzdeki süreçte stable coinlerle ilgili yaptığı işlerle kendinden bahsettireceğini düşündüğüm hisselerden biri.
Burası takibimde kalmaya devam edecek. Yeni alım yaptığımda zaten söylüyor olacağım tekrar alım yaptım diye. Şimdi Nasdaq tarafına gelecek olursak, burada olur da düşüşün devam etmesi halinde, yani yirmi dört bin seviyesine gelmesi halinde Bitcoin tarafında yeni bir düşüş dalgasına sebebiyet verebilir. Ve eğer yirmi beş bin yedi yüz civarını aşamazsa bu riski yakından değerlendirmek durumunda kalabiliriz. Bu şekilde bir aşağı yönlü hareket söz konusu olabilir. Risk alırken doğru değerlendirme yapalım diye bu şekilde bir senaryo aklımızın bir köşesinde dursun. Yani trende henüz aşağı kırmadık ama yine de temkinli hareket etmek zaten mesleğimizin bir parçası olmak zorunda. V I X endeksi tarafına baktığımızda da bu dünyadaki riski bize doğrudan anlatıyor ve S and P tarafındaki sert düşüş riski karşımıza çıktığında burada da sert yükselişler oluyor. Bu dünyadaki, yani finans piyasalarındaki paniği bize doğrudan anlatan bir endekstir ve şu anda burada büyük bir tobo formasyonu var. Bu tobo formasyonunun kırılımı halinde yukarı yönlü bir hareket söz konusu olabilir. Ve buradaki yükselişler demek borsalarda satış anlamına gelebilir. Bu arada tüm piyasalardaki satışlar bulaşıcıdır ve aynı Amerikan borsasının çöküşüyle birlikte bütün dünya borsalarında sert düşüşler olması gibi bunun kripto piyasasına da yansımaları olacaktır. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi son olarak Ethereum tarafına bir bakalım. Fiyat şu anda üç bin üç yüz altmış iki seviyesinde, üç bin dört yüz otuz iki seviyesi ilk direncimiz. Onun da üstünde üç bin beş yüz on altı seviyesi var. Aşağı yönlü hareketlerde takip ettiğimiz yükseliş kanalının orta bandı destek olarak bizi karşılayacaktır. Buranın kırılımı halinde üç bin seviyeleri sonraki destek seviyemiz olarak karşımıza çıkacaktır. Ethereum'dan çok Bitcoin tarafına bakmamız gereken bir dönemdeyiz. Ethereum'da da düşüş trendi devam ediyor. Çok ekstrem bir pozitif ayrışma olmadığı için çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece dikkatli olmak durumundayız. Ethereum'un şu anda çok ucuz olduğunu düşünüyorum ve bir yükseliş formasyonu çıkarması durumunda ciddi alımlar yapmayı düşünüyorum. Şimdiden söylemiş olayım. Hareketli ortalamaların altında fiyatlanıyoruz, düşüş trendi altında fiyatlanıyoruz. Bütün bunlara rağmen Ethereum hala en güçlü ve önümüzdeki süreçte en iyi şekilde kullanılacak coinlerden biri. Yani tüm şirketlerin kabul ettiği ve stable coinlerle ilgili, R W A sektörüyle ilgili ve tüm diğer sektörlerle ilgili yaptığı işbirlikleri ve Ar Ge çalışmalarıyla ön planda olmaya devam edecek. Yani çok büyük olduğu için hantallaşmış olduğunu söyleyebileceğim bir coin değil, hala çok hızlı gelişimine devam ediyor. Yani genel olarak söyleyeyim, Ethereum'la ilgili pozitifim ve nereden alım yapacağımı değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü eğer alım yaparsam bu bölgeden yaptığım alımları orta vadeli tutmaya çalışırım. üç bin ya da iki bin sekiz yüz gibi seviyelerden alırsam benim için çok daha iyi olur. Satışın daha da derinleşmesi durumunda daha farklı değerlendirmeler tabii ki yapacağım. Ama dediğim gibi yeni alımlar için formasyon çıkarmasını bekliyorum. Ve Ethereum gibi çok pozitif olduğum birkaç tane daha coin var. Bunlarla ilgili değerlendirme yapacağım ama şu anda hala erken olduğunu düşünüyorum. Takip etmeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Haftanın son işlem günündeyiz. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Analizini yapmamı istediğiniz bir ürün olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Yarın cumartesi son iki üç yayında yorumlara yazdığınız bütün coinleri analiz edeceğim. Sadece kripto değil, diğer finansal enstrümanları da yazabilirsiniz. Beraber hepsine bakarız. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.